Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetler ihsan eden yüce Rabbimiz! Ey kimsesizlerin kimsesi, ey çaresizlerin çaresi, ey gönüllerin sahibi, ey güçsüzlerin güç kaynağı, ey acizlerin dayanağı, ey gariplerin sığınağı, ey dertlilerin tabibi, ey sultanların da sultanı, ey bütün kainatın yegane sahibi Yüce Allah! Bütün sebeplerin sükût ettiği Şaban-ı Şerif'in ilk cuma gecesi bir zamanda cennetini kaybetmiş Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın affına ve cenneti bulmalarına vesile olan duasıyla yalvarıyoruz. Ey Yüce Rabbimiz! Nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, biz mutlaka hüsrana uğrayacağız. Bizi zalimlerden, kendine zulmedenlerden ve hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. İnsanlığı tufanlardan kurtaran Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yakarışıyla yalvarıyoruz. Allah'ım, ülkemizi, vatanımızı, dünyamızı hayırlı menzillere çevir ya Rabbi. Peygamberlerin atası, başlı başına bir ümmet olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz. Ey Rabbimiz, bizleri ve soyumuzdan gelecek çocuklarımızı namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Sabır timsali Hazreti Eyyub Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz.
Kulun Eyyub'un sesine katıyoruz seslerimizi. Ey bizleri her türlü kötülüklerden, her türlü zarardan, her türlü şerden, her türlü hastalıktan Eyüp peygamber gibi güzel kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Hazreti Yusuf'un hasretinden gözlerini kaybeden Hazreti Yakup'un dualarıyla niyaz ediyoruz Allah'ım. Sıkıntılarımızı, keder ve hüzünlerimizi sadece sana arz ediyoruz. Bizleri sıkıntılarımızdan, keder ve hüzünlerimizden sen kurtar Allah'ım. Güzelliğin ve iffetin timsali Hazreti Yusuf'un yakarışıyla yalvarıyoruz. Ey yüce Rabbim, bizlere Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi lütfeyle Allah'ım. Bizleri salih kullarının zümresine ilhak eyle Allah'ım. Haksızlık karşısında zor durumda kalan Hazreti Musa Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz. Allah'ım, içimizdeki beyinsizlerin yaptıkları yüzünden bizleri helak eyleme Allah'ım. Hazreti Yunus'un karanlıklardan aydınlığa çıkışına vesile olan duasıyla yalvarıyoruz. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Sen yücesin ey Rabbimiz. Gerçekten bizler kendimize zulmettik. Bizleri affeyle Allah'ım. Hazreti İsa Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz. Allah'ım, bize yüce katından rızıklar ihsan eyle. Dünyamızı da ahiretimizi de bayrama dönüştür ya Rabbi. Bizleri helal, bol rızıklarla rızıklandır Allah'ım. Habibi Edib'in, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'tan hediye olarak getirdiği dualarla yalvarıyoruz. Rabbimiz, eğer unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Rabbimiz, bize taşıyamayacağımız şeyleri de yükleme. Bizi affet.
Bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, alem İslam'ı saran karanlıktan, bu musibetten, bu beladan, bu afetten sen bizleri kurtar ya Rabbi. Şehit kanlarıyla sulanan, bu cennet vatana isabet eden bu musibetten, bu mikroptan, bu virüsten halas eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bütün alemlerin ve arşın sahibi ve yegane hükümranı sensin. Başımıza gelen şu sıkıntı ve belayı izaleye ancak sen kadirsin. Bu sebeple senden istiyoruz. Kâffe-i mahlukat senin kudret elindedir. Bilcümle mahlukatın şerrinden bizi muhafaza ile himaye eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş nasip eyle. Ey Kadir-i Mutlak, ey kemiyet ve keyfiyetten münezzeh olan Rabbim, sen zahire de batına da vakıfsın, içimizi de dışımızı da bilirsin. Ya ilahi malikimiz, sahibimiz sensin. Bizler memlukuz, senin kullarınız. Ya Fatihul Evvab, sensin rahmet kapılarını açan. Rahmet kapılarını bize ancak sen açarsın. Gücümüzün yetmediği bir musibete düçar olduk. Gözle görülmeyen bir mikrop bizlere isabet etti. Sebeplerin sahibi de sensin. Sebeplerini hazırla da vatanımızı, insanımızı, evladı Fatiha'nı bu mikroptan temizle ya Rabbi. Halas eyle ya Rabbi. Ya dafi'al beliyyat, ey belaları def eden, ya men yekşiful belva, ey belayı kaldıran Rabbimiz, üzerimizdeki belayı kaldır ya Rabbi. Sen vatanımızı koru ya Rabbi.
Ey belaları kaldıran ve güzellikleri açığa çıkaran, bizim için en güzel halleri halk eyle ya Rabbi. Dünyamızı ve ahiretimizi ahsen eyle. Biz aciz kullarına merhamet eyle. Ya Rabbel Alemin, güçsüz ve zayıfız. Ne ayakta duracak, ne de sevdiklerimize yetecek gücümüz var. Sen ki kayyumsun, kadiri mutlaksın. Gökleri, yeri ve bütün mahlukatı ayakta tutan sensin. Vatanımızı, hanemizi, sevdiklerimizi ve yüreğimizi ayakta tut ya Rabbi. Sen koru ya Rabbi. Yüreklerimizi rahmetinle sar ya Rabbi. Ya ekve min kulli kavi. Ey bütün kuvvetlilerden daha kuvvetli olan, söz geçiremeyiz ne yere ne göğe. Onlar senin emrine musahhar, birer muti nefer. Biz ise korktuğumuz her halden, korktuklarımızdan sana sığınan kullarınız. Ey korkanların kendisine kaçtığı, ey kullarına emniyet ve huzur veren emin, korktuğumuz her halden bizi emin eyle, bizi muhafaza eyle. Ey celal sahibi, ey kırık kalpleri korkudan arındıran ve saran, gecemizde ayrı, gündüzümüzde ayrı dert ve kederimiz var. Derdimize derman, sıkıntımıza ferahlık ver ya Rabbi. Afetleri kaldır üzerimizden ya Rabbi. Ya Rabbel leyli ven nehar. Ey gece ve gündüzün Rabbi, gecemizi ve gündüzümüzü ferah eyle, nur eyle, aydınlık eyle. Ey Dafi-u Kerim, zorluklarımızı kolaylıklara, darlıklarımızı genişliklere, korkularımızı umutlara, dertlerimizi devalara, musibetlerimizi rahmetlere, hastalıklarımızı afiyetlere, seyyiatımızı hasenata tebdil eyle. Aczimizi kudretine, zaafımızı kuvvetine, fakrımızı gınana şefaatçi eyle. Bizi emrettiğin gibi dosdoğru istikametten ayırma ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, Allah'ım sen her şeye kadirsin. Tüm kullarına selamet ver. Her sıkıntılı olanı darından çıkar ya Rabbi. Bunu ancak sen yapabilirsin. Senin için imkansız ve zor olan bir şey yoktur. Tüm zorlukları bizim için kolaylaştır Rabbim. Şu karanlık günlerde, şu karanlık gecelerde zulümet içinde bulunanlara bir ışık gönder ya Rabbi, bir derman gönder ya Rabbi, bir ferman ihsan eyle ya Rabbi. Yolları aç ya Rabbi, kapıları aç ya Rabbi. Dağıt başımızdan kara bulutları, def et şu musibeti başımızdan. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizlere merhametini göster. Yeşert yine içimizdeki umutları. Bizlere güç ver. Bizlere kuvvet ver. Her türlü zorluğa karşı dayanma gücü ver ya Rabbi. Allah'ım bizim için sen ne dilemişsen odur. Hüküm senindir. Ya Rabbi, hakkımızdaki hükmünle bizim yüzümüzden huysuz ve yüzsüz düşmanlarımızı sevindirme ya Rabbi. Bizim yüzümüzden bizi acımasızların eline bırakma. Allah'ım biliyoruz ve sana inanıyoruz ki bizleri hep bu halimiz üzere bırakmazsın. Çünkü sen Rahman ve Rahim'sin. Bizleri bizim yüzümüzden cezalandırma ya Rabbi. Bizi bağışla, bize merhamet et. Üzerimizdeki karanlığı gündüze çevir ya Rabbi. Şu geceyi gündüze çevir ya Rabbi. Şu kışımızı bahara çevir ya Rabbi. Bizleri dirilt. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Allah'ım bizler aciz ve güçsüz kaldık. Sevki idaremizi sana havale ettik. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bize merhamet eyle. Bütün iyilikler senin kabze-i kudretindendir. Üzerimizdeki iyiliklerini nimetinle tamamla ya Rabbi. Kötülükleri üzerimizden kaldır ya Rabbi. Allah'ım her şeye kadir olan kudret ve kuvvet ancak senindir. Yardım ancak sendendir. Sen bizlere yardım eyle. Allah'ım sen çaresizlerin çaresi, dertlilerin dermanı, Kimsesizlerin kimsesisin. Sen kulunun duasına icabet edensin. Buyurursun ki, dua edin, duanıza icabet edeyim. Ya Rab, şu rahmet gecesinde, şu Şaban-ı Şerif'in ilk cumasında sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Senden istiyoruz ya Rabbi. Üzerimizdeki musibeti kaldır ya Rabbi. Sen Müslümanların dertlerine deva, hastalarına şifa, borcu sıkıntısı olanlara edalar ihsan eyle. Darda zorda, sıkıntıda bırakma. Gönlüne, ömrüne ferahlık nasip eyle. Ey çaresizlerin çaresi, ey dertlilerin dermanı, ey ümitsizlerin ümidi Rabbim. Çaresiz kaldık, dermansız kaldık. Çaremiz ol ya Rabbi, dermanımız ol ya Rabbi. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi, şifalar ihsan eyle. Dertliyiz ya Rab, dertliyiz Rabbim. Dertlerimize derman ol ya Rabbi. Allah'ım, bütün işlerimizde akıbetimizi hayır eyle. Dünyada rezil rüsvay olmaktan ve ahirette azaba maruz kalmaktan bizleri muhafaza eyle. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Allah'ım, bizi dünya zilletinden ve ahiretin sıkıntısından muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Kerim, Ya Rabbel Rahim, suçlarımızı, günahlarımızı ve kusurlarımızı bağışla. Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini bizlere lütfeyle ya Rabbi. Dünyada mutluluktan, ahirette cennetinden mahrum etme Allah'ım. Sen bizlere yardım eyle ya Rabbi. Çareler lütfeyle ya Rabbi. Çarelerin tükendiği yerdeyiz ya Rabbi. Sen hayırlı kapılar aç ya Rabbi. Hayırlı şifalar lütfeyle ya Rabbi. Şu üç aylar içerisindeyiz ya Rabbi. Ne olursun bu güzel gün ve gecelerde bizlere lütfeyle ya Rabbi. Şu duamızı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Kabe'de ve Pak Ravza'da yapılan ve müstecap olan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Duamıza icabet eyle ya Rabbi.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.